Merhaba arkadaşlar, bugün sizler ile Türkiye'de yayınlanan eski, yeni sihirli dizileri inceleyeceğiz. birinci. Bücür Cadı, yönetmenliğini Adem Ayral ve Arif Erkuş'un yaptığı yirmi bir Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ile yirmi sekiz Haziran iki bin tarihleri arasında Star T V'de hafta içi her gün yayınlanan fantastik, dram ve komedi türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizinin başrollerinde Sezer Güvenirgil, Yunus Bülbül ve Merve Erdoğan yer almıştır. ikinci. Ruhsar, bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin bir yılları arasında Kanal D'de yayınlanmış olan fantastik tarzda bir aile dizisidir. Dizi Ruhsar ve Mazhar adında iki insanın ölümsüz aşklarını ve başlarından geçen tuhaf olayları anlatır. Ayrıca bu diziden esinlenerek Hayal ve Gerçek adında bir dizi çekilmiştir. üçüncü. Uzaylı Zekiye, senaryosunu Seden Kızıltunç'un yazdığı, müziklerini Cahit Berkay'ın yaptığı fantastik komedi dizisi. on bölüm olan dizi T R T bir ekranlarında sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz, on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz tarihleri arasında yayımlanmıştır. dördüncü. Hayal ile Gerçek, iki bin yedi yılında yayınlanan dizi Ruhsar dizisini tekrardan diriltmek için çekildi. Gerçek'in annesi Badire Hanım'la, kız kardeşi Firuze'nin tüm muhalefetine rağmen evlenirler. Zaman zaman Hayal'in kıskançlıkları, zaman zaman da Badire Hanım'ın tipik kaynana cadalozlukları yüzünden evlilikleri pek de mutlu sürmez ve kader ağlarını örer. Hayal genç yaşında öbür tarafa intikal eder, tek başına kalan Gerçek, eşini erken kaybetmenin üzüntü ve şoku içindedir. Bu zor günlerinde ona en yakın arkadaşı, biricik kankası Muzaffer destek olur. Gerçek, henüz Hayal'in yasını tutarken, annesi Badire Hanım, oğluna gelin arayışa girişmiştir bile. Yasemin Hadıvent, Cem Kılıç, Zuhal Yalçın, İpek Tanrıyar, Kerem Kupacı, Defne Joy Foster, Aykut Oray. beşinci. Sihirli Annem iki bin üç yılında yayınlanan dizi, eşini genç yaşında kaybettiği için iki çocuğuna hem ana hem baba olan Sadık, bir gün bir periyle karşılaşmasın mı elbette bu bir sır. Betüş Peri, doğasına aykırı gelerek insanların içinde normal bir hayat sürmeye çalışır. Ne kadar da asi. altıncı. Bez Bebek Nana'nın insan olma macerası anlatılır, dizinin kötü karakteri Şoker her zaman Nana'ya engel olmaya çalışır. Daha çok çocuklara hitap etse de, yetişkinlerden de epey izleyeni vardı sanırız. yedinci. Selena iki bin altı yılında yayınlanan Selena dizisi Sinem Kobal'ın yıldızının parladığı bu dizide, başka bir gezegene ait iyilik savaşçısı Selena'nın üç yetim kız çocuğuna ablalık yapması, üstüne bir de genç yakışıklı bir öğretmene aşık olması anlatılır.
Fantastik dizimiz, unutulmaz bir sloganda kazandırdı, S, L, N, Selena, Selena, Selena. sekizinci. Acemi Cadı iki bin beş yılında yayınlanan Acemi Cadı dizisi Sabrina dizisinin Türk uyarlaması olan Acemi Cadı, Merve Boluğur'u da sektöre kazandırdı. Melez genç bir cadının, iki çılgın teyzesiyle normal insanlar gibi yaşamaya çalışmasını izledik. dokuzuncu. Kayıp Prenses iki bin sekiz yılında yayınlanan Kayıp Prenses dizisi sektör adeta yalnızca çocuklara hitap eden fantastik diziler yapmak için yemin etmiş gibi değil mi? Başka bir gezegenin prensesi, dünyalı bir erkeğe aşık olur, evlenir ve bir kızları olur. Kendi gezegeninin veliahtı olan bu kız çocuğunu düşmanlarından köşe bucak saklar, alın size hikaye. onuncu. Peri Masalı iki bin sekiz yılında yayınlanan Peri Masalı dizisi, düş dünyasıyla gerçek dünya arasında geçen bir hikayeyi anlatıyor. İyilik perisi Talya ve kötü cadı Pamira dünyada kaybolan düşler ülkesinin kapısını ararlarken, bir köşkte hiçbir şeyden habersiz yaşayan Rüya, kendini ikisi arasında buluverir. Ansızın Talya can dostu, Pamira ise üvey annesi oluvermiştir. Üstelik düşler. on birinci. En İyi Arkadaşım iki bin üç yılında yayınlanan En İyi Arkadaşım dizisi yapımcılığını Show T V'nin üstlendiği, dizinin yönetmen Hamdi Alkan'ın oturduğu, En İyi Arkadaşım dizisinde Barış kendi halinde mutsuz bir çocuktur. Cinler diyarından Barış'ı mutlu etmesi ve işlerine yardımcı olması için Cino adlı bir cin dünyaya gönderilir. Cino, komik, sakar ve bir o kadar da tembel bir cindir. Tek amacı Barış'ı mutlu ederek cin okulundan mezun olmaktır. Bunun için cinler ülkesi ve dünya arasında mekik dokuyacaktır. on ikinci. Sana Bir Sır Vereceğim iki bin on üç yılında yayınlanan dizi yapımı fantastik, drama, aile konulu bir televizyon dizisi. İspanyol yapımı Los Protegidos adlı diziden uyarlanmıştır. Fırtınalı bir gecede kabusla uyanan Sevgi'nin gözlerinin önünde kızı kaçırılıyor. Ne olduğunu anlayamayan annenin yardım aldığı polisler de genç kadının umutlarını yitirmesine neden oluyor. Tuhaf bir şekilde tanıştığı Kemal'in, kızıyla ilgili söyledikleri Sevgi'nin hayatını nasıl değiştirecek? Mehmet'in, oğlu Gürcan ile arkadaşları arasındaki farkı görmesi olayları bambaşka bir yöne doğru götürecek. Hayatta kalmak ve sırlarını saklamak için bir arada oldukları bu evde bir aile tablosu çizmek zorunda olan karakterlerimiz hem peşlerindeki kötülerle hem de meraklı komşularıyla heyecanlı bir serüven içinde bulacaklar kendilerini.